Merhaba Blinkler. 28 Kasım'da Rosev haliyle tatlış bir vlar çekiyordu. Bu boyunca sorulara kısa cevaplar verip kısık sesle şarkılar mırıldanıyordu. Sonra aniden eyvah dedi. Ardından pişman olmuş bir şekilde bir eliyle gözünü kapatıp of dedi. Blinkler ne olduğunu merak ederken data kullanımı kelimesini duyduk. Aslında bu live'ı Rose evin internetinden değil telefonun internetinden gerçekleştiriyormuş. Data limitinin yarısı uçmuş gitmiş. Rose de bu yüzden endişelenmiş. Ama sonra yayına rahat bir şekilde devam ediyor çünkü ayın bitmesine birkaç gün kaldığını hatırlıyor. Çünkü Aralık ayıyla beraber kota hakkı yenilenecek. Bu linklerden biri Rose sen zenginsin neden endişeleniyorsun ki diye sormuş. Anlayacağınız mobil veri korkusu zengin fakir ayırt etmeden herkes de var. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Öpüldünüz.